Kusura bakmayın. El alemin sikinde değilsiniz. Aman bunu giysem el alem ne der? Aman bunu yapsam, buraya gitsem, oraya yapsam millet ne der? El alem ne der? Yahu el alemin, milletin sikinde değilsiniz. Millet zaten herkes kendi hayatını yaşıyor zaten. Birincisi, yani sen bunlara odaklandığın zaman kendi hayatını yaşayamazsın. Kendi hayatını, o anki atmosferi yaşayamazsın. Başkasının köpeği olursun. Başkasının düşüncesinin kölesi olduğun zaman başkasının köpeği olursun. Başkasının düşüncesini e, başkasının düşüncesini benimsediğin zaman ya da onu e, aman şey yaptığın zaman onun köpeği olursun. Onun kölesi olursun. Ya bu şeyleri bırakın artık. Yani el alem ne ya el alem ya kim siker onu yani. Şunu bilin, bilin yani. Gerçekten el alemin sikinde değilsiniz yani. Ya el alem el alem konuşur yani. El alem dediğimiz şey fitne fesatlıktan, yalanlardan, fitne fesatlıktan, e, dedikodudan olan bir şey yani. Bu bir gerçek yani.